Evet, şimdi az kaldı. Yani güzel yere geldik. Heyecan yapıyorum. Çok heyecanlıyım. Bakacağız. Çok güzel manzara var. Suyun sesini geliyor size. Tamam, bırak abi bana. Heh, tamam, çok güzel. Şimdi Aşkın abinle beraberiz bak. Ha gidiyor.
Sesi geliyor diyor.
Suyun sesiniz geliyor. Ama çok güzelmiş yer. Geldik, çok az kaldı. Evet, çok az kaldı. Şuradan göstereyim birazcık manzara. Uf. Lüks ya, çok güzelmiş abi. Buraya herkes gelmek ister. Ama video paylaşın, like edin, subscribe karın. Ya ਨਵੀਆਂ ਨਵੀਆਂ video ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ sir. Tension ਮਸਲਾ ਬਣਦਾ ਵਿੱਚ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਰਬਾਨੀ please sir, ਜ਼ਰਾ ਗਲਤੀਆਂ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਸੈੱਟ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। Sabah sabah yorulduk ya, ਥੱਕ ਗਏ ਯਕੀਨ ਕਰੋ। Aç karnı kahvaltı da yapmadım. Sabah da नाश्ता भी नहीं किया है, ठीक है, तो önce निकल आए हैं। Aha, nerede düşecektim valla.
Ali telefonu koy şimdi bak. Buralarda düşersin koy. Bırak boş ver koy telefonu. Yeter.
Şimdi, şimdi evet arkadaşlar, çok güzel bir yerde geldim.
Hala öbür taraftan kayıyor. Ayaklarım kayıyor hala öbür tarafa.
Çok güzel bir yerdeyiz ve heyecanlıyız. बहुत प्यारी खूबसूरत जगह पे आए हैं। बहुत ही खूबसूरत जगह पे, बहुत बहुत ही खूबसूरत जगह पे। आओ आपको दिखाएं।
Ne dedim sana Ali?
Abi beni alsana şimdi buradan.
Ne? Ne dedim sana?
Şimdi, şimdi şöyle yapayım. Ama şey dokunma.
Hı.
Tamam. Burası Ilıca Şelale. Giriyoruz. Giriyoruz. Evet, çok güzel manzaranın karşısındasınız. Çok güzel manzaranın karşısındasınız.
Yavaş yürü, düşeceksin şimdi.
Gösteriyoruz size. Gösteriyoruz size. Gösteriyoruz size. Gösteriyoruz. Gösterdim.
Aferin ha.
Ya çok güzelmiş ha. Abi şöyle benimle getirsene şimdi.
Nasıl çekeyim ben seni?
Buradan gelip şelaleyi göstereyim. Hadi ileri gidelim abi. Burası yüz yıldan fazla, iki yüz ne bileyim işte. Şöyle gidiyor su. Çok güzelmiş bir yer. İleri gidip size göstereceğim. Çok güzel yer varmış. Şuradan yukarı çıkıyoruz. Bakın asıl manzaran buradan başlayacak. Asıl manzaran şuradan başlayacak. Asıl nazara ondan ਦਿਖਾਨੇ ਆ।
Sen bir ara.
Check करो जरा, बहुत प्यारा मंजर है, बहुत ही अच्छा मंजर है। ये आचलर देखो कैसे हैं, ये दरख्त कैसे हैं देखो।
otuz üç ve otuz tane açıyoruz. Ulan Ali tam bir çekmiş şimdi. Ulan
Of, çok güzelmiş ha. Burası çok kalabalık oluyor ama biz erkenden geldim o yüzden. Çünkü güneş çıkıyor ya, insan nefes alamıyor yani. ਅਸੀਂ ਸੁਬਹ ਸੁਬਹ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਆ ਗਏ, ਇੱਥੇ ਬੜੀ ਜਨਤਾ ਹੁੰਦੀ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਰੌਣਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਆਵਾਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਟਾਈਮ ਨਾਲ ਇਸ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ, सुबह सुबह ਜਿਹੜੀ ना धूप बहुत हो जाती है, तो इसलिए हम सुबह सुबह आ चुके हैं। वहाँ पे एक दो आदमी थे फैमिली के साथ, तो आपको दिखाई नहीं है इसलिए कि गलत बात है ना। तो ये देखो बहुत प्यारा मंजर है। अब şöyle bir gelsin, şöyle bir beni.
Beni çeksene şöyle videoyu. Tut sadece böyle. Sadece tut böyle. Beni tut yani. Sağdan sola. He, böyle. Ben onu keserim. Resim alıyorum diyorum. He, böyle.
Seviyoruz bu hayatı. Ortamı çek, bir şeyler çek.
Abi çok güzel değilmiş ya. Çok güzel. Kapatayım mı?
Biraz daha çek. Çek.
Beni şuraya çeksen. Hiç dokunma bak. Telefona dokunma, tamam mı? Bak dokundum sen.
Hayır, ben kendiminkini kapat. Kend, kendiminkini.
Dokunma adam. Bak derin nefes alıyor ama çok güzel oluyor gerçekten. Mis gibi. Mükemmel hava. Siz de bir gün gelin görün, çok güzelmiş. Ee, आप भी यहाँ पर आओ और देखो, घूमो। Kastamonu, Türkiye Kastamonu, Pınarbaşı ilçesi Ilıca Şelalesi. Burası çok güzel ya. Hadi. Gösterdim manzara ama bundan sonra çok subscribe करना मत भूलिएगा और like, share, comment करना मत भूलिएगा। दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह आपको daha daha çok çok güzel bir şeyler göstereceğim और çok güzel आपको चीज़ें दिखाएंगे। ठीक, अल्लाह हाफिज़, bye bye.